Ege'den başlayacak olursak Yunanistan, belki başka işbirlikçileriyle uluslararası anlaşmalara ve Lozan'a rağmen işte üç milden altı mile, altı milden şu anda on iki mile kadar e, kıta sahanlıklarını e, ve karasulardaki iddialarını artırmaya çalışıyorlar. Bütün bunlar tabii kabul edilemez. Çünkü uluslararası anlaşmalar var. E, Lozan Anlaşması var. Orada üç milden bahsedilmektedir. Aksi takdirde Türkiye'nin asla kabul edemeyeceği bir takım durumlar ortaya çıkar. Çünkü netice itibariyle e, ta İstanbul'dan Marmara Denizi'nden e, Doğu Akdeniz'e açılan o e, denizlerdeki e, yolu tıkamaya kadar gider. Çünkü neticede eğer karasularını veya e, kıta sahanlığını o şekilde artırdığında e, senin orada seyahat etme özgürlüğünü kısıtlar, engeller. Bunu e, Türkiye'nin kabul etmesi mümkün değil.
Gördüğümüz Bizans döneminden, Osmanlı döneminden şehirlerinden biri ve kentin başlangıç sınırı
Türkiye ve Mehmetçiğin Kıbrıs'a gelmesiyle artık Kıbrıs Türkler de bağımsızlığı ve özgürlüğü tekrar e, kazanıyorlar. Ve o günden bugüne iki devlet var Kıbrıs'ta. Şimdi benim Cumhurbaşkanı seçilmemden sonra bugün sabah da ifade ettim. Artık Kıbrıs'ta yan yana yaşayan iki ayrı egemen devletin işbirliğiyle bir anlaşma olabilir. Artık ortaklık falan yok. Türkiye de bu siyaseti destekliyor. Çünkü federal temelde bir anlayışla bir çözüm bulunduğunda, bulunamadı ama bulunsaydı o zaman çoğunluk azınlığı e, yönetmeye başlayacak ve zaman içerisinde özellikle Avrupa Birliği'nde olan Kıbrıs ve Kıbrıs Federal Cumhuriyeti tamamıyla Türkiye'den kopartılacak ve işte o zaman Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin e, menfaatleri ve tabii ki Kıbrıs Türk halkının hakkı hukuku tabii bizim elimizden çıkar ve e, diğer unsurlara geçer. Rum Yunan ikilisi ve Avrupalılara, farklı bir takım e, milletlere. Onun için Kıbrıs'ın kuzeyindeki Türk devletinin egemen olması ve Türkiye ile bağlarının bırakınız kopartılmasını daha da pekiştirilmesi, Doğu Akdeniz'deki bütün bu ikmal yolları, e, kara e, e, sular, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge ve hava sahasındaki etkinliğimizin, etkinliğimizin korunması için hayati öneme e, sahiptir.
düştü. Bir son sığınma alanı olarak birliklerin çekilebileceği bir alan gerekiyor. Bunun için de iç kaleleri inşa ediyorlar.
E, ben hep söylüyorum, bu Annan planı vardı Kıbrıs'ta bundan yirmi yıl kadar önce. O zaman e, bir barış rüzgarları esti. Biz evet dedik, onlar hayır dedi. Ve o zamanın e, maalesef e, Başbakanı Mehmet Ali Talat, Cumhuriyetçi Türk Partisi, e, barış yanlısı, e, kendisinin talimatıyla bütün bizim e, tarih kitaplarımız yumuşatıldı. Bütün bu tarih kitaplarımızdan Kıbrıs'ta yaşanan soykırım, Kıbrıs'taki Rum vahşeti, Kıbrıs'taki Türklerin katledilişi, bir takım gerçekten gerçek tarih e, hemen hemen e, tamamıyla silinip gizlendi. Çünkü e, daha barışçıl, daha fazla karşı tarafla E, güzel ilişkiler adına bütün bu gerçek tarih bizim çoluk çocuğumuzdan e, gizlenmeye çalışıldı. Hala daha e, kanaatimce bizim tarih kitaplarımız tam anlamıyla geçmişi yansıtmıyor. Benim e, bu Cumhurbaşkanı olarak geçenlerde bir toplantıda Türk Tarih Kurumu'nun değerli başkanı ve diğer tarihçiler de geldiler. Ve orada yıllardan beridir tartıştığımız e, benim e, genel başkanı ve e, dolayısıyla başbakan olduğum zaman da Ulusal Birlik Partisi adına çeşitli komitelerde bizim e, müfredatta ve eğitim e, kitaplarında artık tarihin tamamıyla yansıtılması gerektiğini, geçmişte ne gibi e, Kıbrıs Türklerin yaşadığı katliam olsun, soykırım olsun, hepsinin orada e, okutulması lazım. Çünkü gerçek tarihi Kıbrıslı Türk çocukların bilmesi lazım. E, tabii yapılıyor zaten.
Bununla ilgili çalışma yapacak mısınız?
Ama benim söylediğim, geçmişte bizim iyi niyetimize karşın Rumlar hiçbir zaman buna karşılık vermemişler. Ki bu yumuşatma politikası Avrupa Birliği'nden kaynaklı. Avrupa Birliği'nin telkiniyle yapılan bir e, tavsiye niteliğinde bir yönetmenlikti. E, Kıbrıs Türk tarafı uydu. Rum tarafı bırakınız uymayı, şiddetini daha da artırdı ve dün bu Atatürk'ümüzün sayfasının e, yırtılıp atılması noktası e, veya tamimi işte o zihniyetin devamıdır. Yani Kıbrıs Türklerle barış için, kardeşlik için Kıbrıs'ta iki halkın iç içe yaşayabilmesini e, asla e, hiçbir zaman e, içlerine sindiremediler. Çünkü hala daha açık ve net Anastasiades sık sık bunu yapıyor. Özellikle tören günlerinde Kıbrıs'ın tümünün bir Helen adası olduğunu söylüyor.
Kentlerde kale tarzı e, yapılara artık ihtiyaç duymuyorlardı. Tabii ki burası yine içeride konuşlanan Yeniçeriler olduğundan bahsediyor.
E, çok mutluyum ki Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a biz tamamıyla uyum içerisinde bütün bu değerlendirmeleri yapabiliyoruz. Ve şu anda iki devletli siyaset artık kökleşmiştir, yerleşmiştir ve her yerde bunları Türkiye ile yüzde yüz mutabakat içerisinde savunabiliyoruz. Bu pozisyonu daha da kökleştiriyoruz. Nitekim on sekiz Eylül'de New York'a gidiyorum ekibimle birlikte. Dışişleri Bakanım ve diğer diplomatlar. E, tabii e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve diğerleri de orada olacak. Çeşitli temaslar yapacağız New York'ta. İnşallah kısmet olursa haftaya gittiğimizde. Orada ben e, bütün dost ülkelerden randevular istedim. Bu meseleleri anlatmak için e, şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve benim e, son pozisyonumuzu Türkiye ile mutabakat içerisinde bu iki devletliliği orada farklı ülkelerde paylaşmak için randevular istedim. İnşallah haftaya bu toplantıları yapacağız.